Merhaba arkadaşlar. Bu oturumumuzdaki sorumuz Touchstone 1 kitabımızın 6. ünitesinden. Şimdi sorumuzu görelim. Rick ve Megan konuşuyorlar. Rick şöyle bir cümle söylemiş. I just love this neighborhood. Yani bu çevreyi, bu muhiti seviyorum. Megan yanıt vermiş. Me too, ben de. I bet it's a great place to live. Eminim, bahse girerim ki burası yaşamak için çok güzel bir yer. Rick yeniden yanıt vermiş. Yeah, it has blah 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 nice places, but they are expensive. Yani evet, bu muhitin güzel yerleri var. Ancak they are expensive. Ancak bu tür yerler oldukça pahalı. Which of the following completes the dialogue above? Aşağıdakilerden hangisi yukarıdaki konuşmayı doğru şekilde tamamlar? Şıklarımıza bakacak olursak some birkaç, any hiç, no gene aynı şekilde olumsuzluk anlamı verir, hiç, a ve an ise bir anlamına gelmektedir. Rick'in verdiği yanıta geri dönecek olursak cümlemiz olumlu şekilde başlamış, ancak kelimesinden sonra da olumsuz bir şekilde devam etmiştir. Ve kelimemiz places, place kelimesi sonundaki s takısından dolayı çoğul bir anlam ifade etmektedir. B şıkkına baktığımızda it has any nice places diyemeyiz. Çünkü any hiç anlamına geldiğinden ve ilk kısmımızdaki cümlemizde olumlu bir anlamda olması gerektiğinden dolayı B şıkkı elenmektedir. Çünkü biz hiç güzel yerler var demeyiz. C şıkkında yine aynı şekilde no nice, it has no nice places diyemeyiz. Çünkü yine bu muhit çok güzel yerlere sahip. Yani olumlu anlamda no gene aynı şekilde getiremeyiz. Bir yine diyemeyiz. Bir yer dememiz için place olmalıydı. E kelimemiz belki sessiz harf olduğu için olabilirdi. Ancak sonundaki S takısından dolayı olmadı. An ise biliyoruz ki sesli harflerin başına geliyor. Yani an apple gibi. Ama kelimemiz P ile başladığı için, sessiz harfle başladığı için bu şıklarımızı da elemekteyiz. Yani A şıkkında birkaç anlamına gelen some kelimesini getirmeliyiz. Bu durumda çevirimiz şu şekilde olmalıdır.
Rick, I just love this neighborhood. Bu muhiti seviyorum. Megan, me too. I bet it's a great place to live. Ben de seviyorum ve eminim ki burası yaşanacak çok güzel bir yer. Ve Rick'in yanıtı da aynen şu şekilde tamamlamaktadır. Yeah, it has some nice places. Evet, bu muhit, bu muhit derken it'i kastetmekteyiz. Bu muhitin çok güzel yerleri vardır ancak bu yerler pahalıdır. Bu durumda doğru yanıtımız A şıkkıdır.